Merhaba arkadaşlar. Bugün sizle 11. sınıfın kimya tekrar testinin birincisini çözeceğim. Bunun ikincisi ve üçüncüsü de var. Bu sorular tabii ki 11. sınıf okuyan öğrenciler için ve aynı zamanda 12. sınıf ya da işte mezun da olabilir, fark etmez. YKS'ye hazırlanan öğrencilerin AYT sınavında çıkacak olan konular bunlar. Dolayısıyla bu sınıflarda olanlar bu dersi dinlemelidir. Bu MEB'e uyumlu, yani zaten MEB tarafından hazırlandığı için MEB'in istediği sorular düşünürsek burada bu sorulara bakmamızın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ben zaten size hangi sorunun daha iyi olup ya da ne kadar daha böyle ÖSYM'ye yatkın olup olmadığını bahsediyorum. Şimdi gelelim birinci soruyla başlayalım. Birinci soru bir bilgi sorusu. O yüzden çok rahatlıkla yapabileceğimiz bir soru. Modern atom teorisiyle ilgili orbital türleri vermiş, S, P, D, F demiş ve bunların L değerini N-1 yaparaktan yapıyorduk ama zaten artık biz bunları çok rahatlıkla çözebiliriz. S deyince aklımıza 0, P deyince 1, L deyince 2, F deyince de 3 geliyordu L değerleri. ML değerleri de aslında bir nevi orbital sayısıdır. S orbitalinden biliyorsunuz bir tane var. O yüzden 0, 3 tane var, 5 tane var ve 7 tane var. Ve bunu bir sayı doğrusu gibi düşünerekten yapıyorduk. Bunlar onların kodlarıymış gibi düşünüyorduk, değil mi? Dolayısıyla bu bilgi aslında bildiğiniz her kitapta olan bir tablo. Çabucak görmüşsünüzdür zaten bu soruda da. İkinciye baktığımızda bu tarz bir soru gelebilir. Hoş bir soru çünkü. Artı 2 değerlikte bir kere elektron iyonundan bahsetmiş ve elektron dağılımını açıklamış. Şimdi bu elektron dağılımı benim ne işime yarayacak? Tabii ki de elektron sayısı benim işime yarayacak. Burada kaç elektron olduğundan ziyade şunu bir yazmak istiyorum. X artı 2. Bakın şurada normalde 3p6'dan sonra 4s2 gelir. Sonra 3d9. Neden acaba 4s2 yok? Çünkü 2 elektron vererekten, değil mi? Dolayısıyla burada kaç elektron olur? 29 elektronlu bir atom olması gerekiyor normalde 29. Ama şuraya hesapladığınızda 27 elektron olacak. Bunu görmüşsünüzdür rahatlıkla. Zaten matematiğiniz kuvvetlidir diye düşünüyorum. O zaman bu atomun aslında 29 protonlu, ki X element için soruyor, protonlu bir element. Evet, buna göre soru çözüyoruz. Peki bu atomun yeri nerededir? Şimdi bunu önce bir kere artık kafamıza yazıyoruz. Değil mi? 24 protonlu ve 29 protonlu elementleri bilmek zorundayız. 24 protonlu elemente krom, 29 protonlu elemente bakır diyoruz. Hocam niye bunu bilmek zorundayız? Şu sebepten bilmek zorundayız. Çünkü bunlar küresel simetri oluyor. Bu normalde 4s2, 3d4 ile bitmesi gerekirken böyle bitmiyor. Nasıl bitecek? 4s1, 3D5'te bitecek. Hocam şimdi kroma geçtiniz ama buradan fazladan bir ek bilgi veriyorum. Tabii benim için bakır önemli. Normalde bu 4S2 3D9'da bitmesi gerekirken böyle bitmiyor. 4S1 3D10'la bitmesi gerekiyor. Dolayısıyla şimdi buna göre soru çözeceğim. Bakıyorum. Son yörüngesindeki elektron sayıları benim için önemli. Tabii ki de S'nin önündeki değeri alacağım. Çünkü şu periyodu belirlemiyordu. Dolayısıyla bu dördüncü periyot elementidir. D orbitaliyle bittiği için B grubu elementidir. Temel hal elektron dağılımında gördüğünüz üzere 3D10 ile bitmektedir. Geçiş elementidir. S orbitalinde toplam 8 elektron bulunur demiş. Şimdi bakalım öyle mi? S2, 1S2, 2S2, 3S2 ama 4S1. Dolayısıyla toplam 7 elektron bulunduğu için bu cevap şıkkım E olacak arkadaşlar. Evet. Gelelim üçüncü soruya. Üçüncü soru küresel simetri özelliğinden bahsetmiş. Biz zaten bunu az da olsa biliyoruz. <laughs> Bilmek zorundayız ya da. Yarı dolu ve tam dolu olması küresel simetri olduğu anlamına geliyordu. Tabii son elektronların diziliminden bahsediyoruz. Hangisi tek başına yeterli değildir? Şimdi birinci periyotta olması arkadaşlar, birinci periyotta kim var? Hidrojen ve helyum var. Her ikisi de küresel simetri. F bloğunda bulunması soru işareti bırakalım. 5A grubu küresel simetri. Çünkü S2 P3 ile bitiyor. P3 olduğu zaman küresel simetriydi. S bloğunda bütün S'ler ya S1 ile biter ya da S2. Dolayısıyla her ikisi de küresel simetri. Biri yarı dolu, diğeri tam dolu. Demin yukarıda kromla ilgili bahsetmiştik. 24 protonlu. Onun da küresel simetri olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla F bloğunda olması onun küresel simetri olduğu anlamına gelmiyor. Cevabımız B şıkkı. Gelelim dördüncü soruya. Bu tarz soruları artık hani göre göre görmemiz gereken en önemli noktası bir kere kabı. Kabımız burada ideal pistonlu bir kap. Şöyle bir ayıralım. Çünkü burası kapalı şu an. Kapalıyken bir düşünelim. İdeal pistonlu kaplarda biz ne yapıyorduk? Her zaman şu piston üzerine bir kuvvet uygulamıyorsam ya da çekmiyorsam ya da bir ağırlık ya da herhangi bir şey yapmıyorsam direkt diyordum ki şuradaki dış basınçla iç basınç birbirine eşit. Dolayısıyla şuraya bir atmosfer yazıyorum. Şimdi bu soruyu bu şekilde çözmek gerekiyor. Ve size zaten nerede duruyor diyorsa burada bir kere hacim değişiyordur. Hacim değişiyor. Bu da çok önemli. Ve musluk açılıyor. Şimdi buradaki musluğun açılması demek ne demektir? Şuradaki gazla buradaki gaz karman çurman karışıyor demektir. Yani benim hangi gazım var? Oksijen gazım var, argon gazım var. Sonuçta bunların belli bir miktarları ve toplam miktarı eşit olacak. Toplam miktar içinde biz şöyle bir şey diyorduk. P son, V son. Şimdi sen bu musluğu açarsan ne olur? Yine kabımız artık burası kapalı kaptı ama Burası artık bu musluğu açtığım zaman ideal pistona döner. O zaman ideal pistona dönmesi demek ne demektir? Tamamen kabın ideal olduğunu düşüneceğiz. Evet, burada P son V son yapacağız. İdeal pistonlu kap olacağı için son durumda eğer bu musluk açılınca ideal piston kabına dönmüş olacak. Dolayısıyla her şekilde son basınçta bir atmosfer olacak arkadaşlar. Bir atmosfer olacak. Şuraya bir ATM yazıyorum. Tabii burada toplam hacmi bulmamız gerekiyor. Şu ekranı bir temizleyelim. Şuradaki miktarla buradaki miktarı bir önce bulalım. Burası bir atmosfer demiştik. Oksijenin molünü bulmak istediğimizde ne yapacağız? P V N R T. Biz zaten bu formülü çok iyi öğrendik. R ve T sabit. Molü bulmak için basınçla hacmi çarpmamız lazım. 3 ile 2'yi çarparsanız burada 6 mol. 1 ile 4'ü çarparsanız burada 4 mol var. Toplam 10 mol var. Evet. P son zaten bir atmosfer. V son dediğim zaman da o zaman ne olmuş olacak? 10 litrelik bir alan kaplamış olacak. Musluk açıldığı zaman bu iki gaz 10 litrelik hacimde dağılacak. <clears throat> Peki buranın sabit hacimli kap olduğu için 3 litre olduğunu görüyorum. Farkındaysanız bölmeler eşit demiş ve 4 litre dediğine göre her bir kabın 2 litre olduğunu düşünüyoruz. Her bir aralığın pardon 2 litre. Burası 3 litresi ve geriye kalan kaç kaldı? 7 litre kaldı. 2, 4, 6. Dolayısıyla 7 de sanırsam şuraya denk geliyor. C, D arasında olacak. Cevabımız C şıkkı. Evet. Böyle bir soru gelebilir mi? <clears throat> Ben sanmıyorum. Ama gelirse de zaten nasıl yapıldığını da öğrenmiş oldunuz. Ama 5. soru bekliyorum. 5. soru çünkü ben gazlarla ilgili sanki sözel bir şey geleceğini düşünüyorum. Çünkü dengeden daha çok sayısal geleceğini de düşünerekten gazla da sözel soracaklarını düşünüyorum. Grafik bir atmosfer basınç altında n tane X gazının hacminin sıcaklığına bağlı değişim göstermektedir. N tane ne demek? Avogadro sayısı, yani 1 molden bahsediyor. Bir atmosfer basınç altında. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur? Böyle bir grafik gördüğünüzde ilk yapacağınız şey sıcaklığın birimini düşünmek. Eğer bu eğri geriden geliyorsa bunun birimi Celsius. Geriden geldiği için. Hatta şöyle bir tanım da kullanıyoruz hep. Ben kullanıyorum derslerde. Celsius sinsidir. Celsius sinsidir. Geriden gelir böyle. Kelvin'i geriden takip eder gibi düşünerekten. Bunun Celsius grafiği olduğunu düşünmeniz gerekiyor. Devam edelim. Buna göre yargılardan hangileri doğrudur sorusu. Evet, ikinciyi doğru bulduk mu hemen? Bulduk. A noktasına baktığında mutlak sıfır mı? Yani Kelvin'i sıfır mı demek istiyor. Mutlak sıfır demek Kelvin'i sıfır mı?
Peki bu geriden geldiğini bildiğim için bunun eksi 273 santigrat derece olduğunu biliyorum. O zaman ben bunu Kelvin'e çevirmek için ne yapmam lazım? 273'ü T santigrat derece toplayacağım. Burası da eksi 273 toplarsanız 0. Evet, 0 Kelvin olduğu için bu değer doğru oldu. B noktasına bakıyorum. B noktasını görüyor musunuz? 0 santigrat derece. Evet, 0 santigrat derecede B noktası. Kabımız bir atmosfer basınçta ve 1 moldü. Bu değerleri veren kişiye biz ne diyorduk? Normal koşullar diyorduk. Normal koşullar 0 santigrat derece 1 atmosfer 1 mol için geçerliydi. Dolayısıyla hacmi de ne oluyordu? 22,4 litre oluyordu. Oda koşullarında bu değer farklılaşıyordu. Dolayısıyla B noktasında hacmi de bulmuş olduk. Cevabımız E. Burayı gerçekten de beğendim, yani bu soruyu beğendim. O yüzden çıkabileceğini düşünüyorum. Altıncı soru. Evet, benim sayısallarla pek ne bileyim, aslında sayısalı çok seviyorum ama rakamları bazen böyle kütlece falan deyince tedirgin oluyorum. Altıncı soruya baktığımda kütlece 20 gramlık. Bizim bir formülümüz var. Kütleceyi şuraya yazıyorduk. Katıyı yukarı yazıyorduk. Artı hem katı artı su yazıyorduk. Çarpı 100. Yani ben böyle anlatıyorum. Herkes farklı tabii çözebiliyor. Kütlece 20 dediği için 20'yi buraya yazdım. Katıyı bilmiyorum. Katı artı suyun bakın 200 gram sodyum çözeltisi dediğine göre bu nedir? Bir çözelti. Yani katı artı suyun karışımı. Buraya 200 yazıyorum. Çarpı 100. Buradan katının 40 gram olduğunu anlayabiliyorum. Demek ki sodyum hidroksitten 40 gram varmış. Şimdi benim 40 gramım var ama benden istediği şey molar. Molar ne demektir? M bölü V demektir. M bölü V ama ben gramını biliyorsam molü zaten bulabilirim. MA'sı zaten hazır hesaplanmış. 40 demiş, gram bölü mol. Alın size buradan 1 mol buldum. 100 mililitrede 1 litre olduğuna göre, çünkü buranın litre olduğunu biliyorsunuz çevirmesi. Cevabımız 1'i 1'e böldüğün zaman 1 molar çıkacak. Bu gelir mi? <laughs> Bu kadar kolay gelmez. O kadar da değil. 7. soru ppm hesaplaması aslında. Ben sanmıyorum geleceğini ama tabii ki de çözelim. Bu tarz soruda tabii siz okuyorsunuz soruları ama ben okumuyorum. Bir Fırat Nehri'nden bahsediyor. Galiba hocamız ya Doğulu galiba. Çünkü Fırat Nehri Elazığ ve Erzincan arasında geçiyor. Şimdi coğrafya bilgimi de konuşturmak istemedim ama öyle de biliyorum. Dolayısıyla buradaki bizim amacımız aslında ppm'i nasıl buluyoruz? Bakın ppm hesaplaması ya miligram bölü litre olarak hesaplarsınız ya da miligram burada su olduğu için kilogram olabilir rahatlıkla, yoğunluğu bir olduğu için. Ve burada ya da miligramı yukarı yazıyorsanız aşağıya da miligram yazarsınız ama bir şartım var, 10 üzeri 6 ile çarpmak.
Bu şekilde. Hocam ya ben kilogram yaparsam o zaman yine kilogram kilogram çarp ama 10 üzeri 6 ile çarpman gerekiyor. Yani birimler aynıysa 10 üzeri 6 ile çarpıyorsunuz. Birimler farklıysa o zaman çarpmaya gerek yok. Şunu kullanmam yeterli. Çünkü bakın burada 0,4 miligram sülfat varmış. O yani benim katım arkadaşlar. Suyum da çözücü olduğu için burada direkt kilogramı alabilirim. 4 alıyorum. 0,4'ü 4'e böldüğümde cevabım 0,1 oluyor. Yani cevap şıkkım B olacak. Geleceğini düşünmüyorum. Tekrar söylüyorum. Gelelim 8. soru. Bakın bu soruda kaynama sıcaklığı verilmiş ve birden fazla madde var. Ve bunun bir tanesi şeker, diğerleri tuz. Böyle bir soru gördüğünüz zaman aklınıza ne gelecek? Koligatif özelliklerden kaynama noktasının yükselmesi. Biliyorsunuz suyun içerisine tuz attığımız zaman kaynama noktası yükselir. Dolayısıyla benim buradaki hangi tuzu kullandığım çok önemli. Burada potasyum klorür tuzu kullanmışım. Burada şekeri, burada da kalsiyum klorür tuzunu kullanmışım. Bunların derişimleri eşit olduğu için benim burada aslında bakmam gereken tek nokta iyon sayısı. Biliyorsunuz şekerler moleküler çözündüğü için direkt 1 ama tuzlar iyonik çözündüğü için üzerindeki sayıları topluyordum. Bu 1 ise bu da bir toplam iyon sayısı 2. Yani bunun iyon sayısı 2 olduğu için şu sayıyla şu sayıyı çarpıyordum. Şimdi hepsi eşit olduğu için çarpmama hiç gerek yok. Kalsiyum klorüre bakayım. Kalsiyum artı 2, klor eksi 1 olduğu için iyon sayısı 3. O zaman iyon sayısı en fazla olan kim? Tabii derişimler eşit olduğu için söyleyebiliyorum bunu rahatlıkla. Z, sonra da X, sonra da Y. Z, X, Y. Yani cevabımız B şıkkı olacak. Evet. Gelebilir mi? Gelebilir. Dokuzuncu soru. Evet, ben tekrar söylüyorum. Gazlarla ilgili gelirse ya bu grafik ya da bir önceki grafikle ilgili bir soru gelebilir. Şimdi ideal gaz sorusu bu. Şunun bir kere bir noktasının en ideal olduğunu anlamanız gerekiyor. Şunu hatta ben kırmızıyla çizeyim ki ya da neyse daha farklı bir renkte olur fark etmez. Şöyle göstereyim. Şöyle çizdiğim nokta arkadaşlar ideal çizgisi. Biraz yamuk çizdik ama. Şimdi bakın bu çizgiden uzaklaşan kimse o ideallikten sapar. Ona yakın olan daha idealdir. O zaman bunu en ideal olan en ideali şöyle yazsam olur mu? En ideal, en uzaklaşan. İdeallikten uzaklaşan. O zaman X gazı ideallikten uzaklaşır demiş. Basınç arttıkça. Bakacağım öyle mi? Bakın basıncı arttırmaya çalışıyorum. Zamanla basınç arttıkça ne yapıyor? İdeallikten uzaklaşmaya başlıyor X. Önceden çok yakındayken basıncın artışıyla ideallikten uzaklaşıyor. Bu doğru bir tanım. Ama hala X mi Y mi daha ideal? Bu arada en yazdım farkındaysanız. En ideal, en uzaklaşan.
Dolayısıyla hani hala şu durum gerçek. Bu çizelgenin üstünde biraz yakın olanı en ideal her zaman. Y gazı X gazına göre en ideallikten daha az sapmıştır demiş. Hayır, bunu zaten rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Y gazı X gazına göre ideallikten daha az sapmış değil, daha fazla sapmış. X gazının molekül arası çekim kuvveti Y gazınkinden fazladır. Şimdi gelelim buraya. İdeal olan gazın özelliği neydi? Yüksek sıcaklık, düşük basınç ve molekül ağırlığının düşük olması. Ben aklınıza kalsın diye hep ideallikle ilgili eğer bir ideal gaz sorusu varsa aklınıza helyum gelsin. İdeal olmayan için de metal gibi düşünebilirsiniz. Neden düşünün diyorum? Çünkü metalin hesaplarsanız gram bölü molünü 16, helyumun ise 4. Dolayısıyla MA'sı küçük olanın daha ideal olduğunu düşünmenizi istiyorum burada. MA'sı küçük olanın molekül arası çekim kuvveti de küçüktür. Burada X gazı daha küçük olması gerekirken fazladır dediği için yanlış oldu. Cevabımız A şıkkı olacak. Tabii ben ekranı şu an çizemedim. Hemen çiziyorum. Cevabımız arkadaşlar A şıkkı. Evet. Gelelim son sorumuza. Yine gazlarla ilgili bir soru. Buna benzer bir soru çıkabilir. Ben difüzyondan bekliyorum. Gazlardan bugün sanki bu sene özellikle bugün diyorum ya. Bugün çözüyorum ama <laughs> tabii ki de ÖSYM'de inşallah buna benzer bir soru gelir. İki soru bekliyorum. Biri sözel, diğeri sayısal bekliyorum. Şimdi buraya baktığımda gazların yayılma hızıyla ilgili bilgi verilmiş. Eğer böyle bir soru gördüğünüzde hemen aklınıza MA hesaplaması gelmesi lazım. Yani molekül ağırlıkları. Neonun burada 20 gram bölü mol olduğunu, kükürtün ise kükürt trioksiti hesaplayabilirsiniz. 80 çıkıyor zaten gayet net bir şekilde 80. Dolayısıyla sizin burada yapmanız gereken şey aradaki farkı değil katı bulmanız lazım. Yani formülümüz gereği nedir? V1 bölü V2 MA2 bölü MA1. Ters orantılı olduğunu ve karekök içerisinde olduğunu bilmeniz lazım. <clears throat> Dolayısıyla burası 20 ise burası 80 ise 20 bölü 80'i yazıp karekök içerisine alıyorum. Ve buradan 1 bölü 4'ten 1 bölü 2 buluyorum. 1 bölü 2. Peki 80'i kime yazmıştım? Kükürt trioksit olduğu için onu yukarı yazıyorum hızını. Aşağıya da neonu yazıyorum. Böylelikle şunu görüyorum. Zaten hafif olan daha hızlı gideceği için bunun 2V hızla, bunun ise V hızla gittiğini söyleyebilirim. Fizikten biliyorsunuz ki X eşittir V çarpı T. Hatta bunu fizikle beraber matematikte de biliyorsunuz. Dolayısıyla aldığı yolla hız doğru orantılı. O zaman şöyle bir şey mi demeliyim? Bu 2x kadar giderken bu x kadar gider. O zaman aldığı toplam yol 3x kadar. Ama 60 santim dediğime göre x'in 20 santim olduğunu anlıyorum. Soru bana diyor ki A noktasından kaç santim uzaklaştıracak? 2x kadar gittiğini düşünürsem 20 bulmuştum. Burası 40 kadar giderken burası da tabii çok kötü çizim. Şurada olması lazım. 40 şu kadarken 20 de burası olur. Dolayısıyla A noktasından uzaklık da 40 santim olacaktır. Böylelikle sorularımızı tamamını çözmüş olduk.